Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto para piyasası haftalık açılışta Bitcoin tarafında sessiz olsa da Ethereum tarafında pozitif, Solana tarafında ise negatif ayrışmalar söz konusu. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz hafta Arjantin Başkanı Libra isimli bir meme token launch etti. Sonrasında gelen tepkiler üzerine, fiyat hareketi üzerine artık bunu daha fazla konuşmayacağım gibisinden açıklamalar yaptı. dört buçuk milyar piyasa değerine ulaşan o coin, token sonrasında iki yüz elli milyon piyasa değerine kadar düştü. Bugün sabah saatlerinde bir arkadaşın yaptığı videoyla beraber hem Trump Coin'de hem Libra Coin'de hem Melania Coin'de snipe etkileri olduğu, insiderların oradan ciddi para kazandığı ve insanları rugladığına dair hem itirafta bulunduğu hem bazı bilgiler paylaştı. Yani diyeceğim o ki Solana tarafında aslında Solana ağındaki bu meme coin furyasına ciddi darbeler geliyor ve bu darbelerde kripto para piyasası, utility coinler, bu gerçek anlamda ürün üreten coinler için aslında pozitif gelişmeler. Çünkü likiditenin diğer tarafa olan akışı durmak üzere. Ne diyorduk? Meme coinlerin cazibesi hızlı para kazandırdığı için vardı. Ama artık son dönemde bu iş tamamen rug pull'a geçtiği için o tarafta cazibesi de yavaştan kaybediyor. Umuyoruz ki bu darbeler aslında yeni bir dönemin başlangıcı olur. Yeni trendlerin başlangıcı olur. Ve bu meme coin saçmalığı, manyası artık bir kenara kalkar ve gerçek ürünlerin, gerçek altcoin'lerin yürümeye başladığı bir süreç görürüz. Şimdi bu konuyu biraz daha açacağım. Birazdan Solana, Bitcoin, Ethereum, Bitcoin grafikleriyle de biraz daha detaylı konuşacağız. Bitcoin'in güncel durumuna baktığımızda ise aslında çok güncellenecek bir durum yok. Bitcoin uzun süredir, yani yaklaşık ay başından beri bu alanda konsolide etmeye devam ediyor. doksan birli seviye korunduğu sürece burada negatif bir alan söz konusu değil. Bitcoin güç toplamaya devam edecek ve sonrasında yeni hareket alanını açacak diye konuşmuştuk. Hala aynı noktadayız. Yani Bitcoin eski A T H'ı olan yüz sekiz yüz dokuz binli seviye yukarı yönlü geçtiğinde, ki ben bunun artık çok uzak olmadığını düşünüyorum. Bu sefer yüz yirmi yüz otuz bin dolarları hedefleyen ilk etapta fiyat hareketi bizi karşılayacaktır diye tahmin ediyorum. Bu anlamda süre daraldı, hacimler düştü. Bitcoin uzun süredir konsolide ediyor. Pozitif alanı korumayı başardı. Bu da aslında, e, fiyatın güç topladığını, güçlü durduğunu bize gösteriyor. Bu anlamda artık önümüzdeki süreçte belki bir hafta on gün, on gün gibi süre içerisinde artık Bitcoin'in yeni bir alana doğru gitmek isteyeceğini düşünüyorum. İyice sıkışmış, hacimleri düşürmüş, yatırımcının umudunu e, bitirmiş bir Bitcoin grafiği var. Daha doğrusu altcoin'ler öyle ama Bitcoin tarafı da artık acaba zirveye geldik mi sorusunu fazlaca sordurmaya başladı yatırımcıya. Bu anlamda artık önümüzdeki yeni alanın kısa vade içerisinde açılacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir hafta on gün içerisinde bu tarz bir hareket görebiliriz. Takip etmekte fayda var. Buradaki şart doksan doksan bir binli seviyenin korunması. Bu bölge korunuyorsa eğer Bitcoin adına negatif herhangi bir durum söz konusu değildir. Tabii ki önemli olan şey altcoin'ler, altcoin piyasası. Altcoin piyasasının da öncüsü ETHEREUM. ETHEREUM tarafında bugün bir tık pozitif ayrışma var. iki bin yedi yüz yetmişli seviyelere kadar gelen bir ETHEREUM görüyoruz. Ancak düşüş trendini kırmış değil. Burada birkaç tane teyit vardı değil mi? Yani birkaç tane alanı takip etmek gerekiyordu. Bu teyit bölgeleri geldiğinde artık Ethereum'daki hareketin hızlanabileceğini konuşuyorduk. Keza ilk etapta iki bin sekiz yüz kırklı seviyenin üzerinde bir kapanış görmemiz gerekiyor. Yani çok değil, buradan kabaca yüz dolarlık bir yükseliş Ethereum'u daha da pozitif bir alana itmiş olacak. Ve iki bin sekiz yüz kırklı seviye üzerinde gelecek olan kapanışların da hızlı bir şekilde üç bin üç bin yüz bandına kadar Ethereum'u taşıyacağını düşünüyorum. İşte bu bölge aslında karar bölgesi olacak. Yani buradaki düşüş kanalından ETHEREUM çıkacak mı çıkmayacak mı? Bu sorunun cevabını arayacağımız bölge olacak. İlk etapta dediğim gibi buraya doğru bir hareket görelim. Sonrasında piyasanın durumuna bakarak artık daha da yukarıları ETHEREUM arzuluyor mu kısa vadede? O gücü kendinde buluyor mu? İndikatörler bunu destekliyor mu? Ona daha sonra bakmak daha sağlıklı olacaktır. Kısa vadede ETHEREUM için takip edilmesi gereken ilk seviye iki bin sekiz yüz kırklı seviyedir. Bu bölgenin üzerine eğer ETHEREUM atabiliyorsa bu artık momentumun ETHEREUM yönlü döndüğünü bize gösteriyor demektir. ETHEREUM dominansına bakıyorduk son süreçte hatırlarsanız. Onda da durumlar aynı. Yani dip alanda oyalanan, günlük bazda özellikle uyumsuzluk veren ve bu uyumsuzluk nedeniyle yukarılara gitmek isteyen bir ETHEREUM dominansı var. Bitcoin tabii yukarı yönlü giderse, bunu desteklerse ve ETHEREUM da onun peşinden giderse bu çok daha güzel ve seri bir yükselişi beraberinde getirir. Ama kısa vadede Ethereum'un pozitif ayrışması kriptonun iç dinamiklerinde olan değişiklikleri bize gösteriyor. Nedir bu değişiklikler? Videonun başında dediğim gibi artık meme coin tarafına olan itibarın, inancın yavaş yavaş sönmesi ve bunun utility tarafına, gerçek ürünlere doğru kaymasıdır. Mesela bunu Benjamin Cowen da çok güzel bir grafikle gösteriyor. Solana B T C karşısında çok izlenen, takip edilen bir grafik değildir.
Ama bunu da bir incelemek gerekiyor. Mesela haftalık bazda Solana Bitcoin grafiğini açıp bir de bunun yanına ETHEREUM Bitcoin grafiğini yerleştirirsek aslında ne kadar benzer grafikler olduğunu görebilirsiniz dostlar. Kabaca şu bölgede, şu bölgeyi kesersek aslında Solana Bitcoin grafiği ETHEREUM Bitcoin grafiğinin yaklaşık iki üç yıl öncesine göre kopyasını yapıyor ve bundan sonraki süreçte Solana'nın Bitcoin karşısında erimeye devam etmesi de oldukça olağan duruyor. Neden olağan duruyor? Daha öncesinde ETHEREUM tarafında bu manyayı, bu ciddi yükselişleri tetikleyen şey hatırlarsanız N F T furyası olmuştu. Zamanında çerçöp N F T'leri millete kitlediler. Şimdi de çerçöp meme coin'leri millete kitliyorlar. Fakat bu sefer oyunun başrolü değişti. Bu sefer oyunun başrolü ETHEREUM değil. Bu sefer Solana ve Solana da teknik anlamda ETHEREUM grafiğinin neredeyse kopyası bir hareketi gösteriyor. Bu önümüzdeki süreçte Solana'nın Bitcoin karşısında zayıf kalabileceğini bize gösteren etmenlerden birisi. Bu bakış açısına açıkçası oldukça katıldım ben de. Çünkü Solana zaten marketi outperform etti. Bundan sonraki süreçte artık paranın daha ucuz kalan ürünlere akması gerekiyor. Pozitif anlamda yaşanacak olan fiyat hareketlerinde. Ve en negatif kalan ürünler, en ucuz kalan ürünler de aslında ETHEREUM ve ekosistemi oldu. Bu anlamda ben mesela Solana'da ciddi bir fırsat olduğunu da önümüzdeki süreçte düşünmüyorum. Global e, piyasalarda bulunan, işte bu sektöre yatırım yapan firmalar da yavaş yavaş Solana için bin dolar gibi hedefler vermeye başladı. Bilirsiniz genelde bu tarz hedeflerin arttığı dönemler ürünlerin artık zayıflama başladığı dönemler oluyor. O yüzden Solana için bu kadar e, radikal bir fiyat hareketi gelir miden daha ziyade market yukarı yönlü giderse görece güçte Solana ne yapar? Yani marketin beş gittiği yerde Solana kaç gider sorusunun yanıtını bulmak gerekiyor ve ben bundan sonraki süreçte biraz Solana'nın markete göre daha zayıf kalacağını düşünüyorum ve umuyorum. Çünkü paranın artık ETHEREUM ekosistemi ve Ethereum'a bağlı olan utility ürünlerine akması gerekiyor ki yatırımcı da biraz daha pozitif etkilensin bundan. Ethereum'un günlük grafiğine döndüğümüzde aynı zamanda R S I tarafında da bir trend olduğunu görüyoruz. Yani fiyatın yanı sıra R S I'nin da bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Daha önceki süreçlerle kıyasladığımızda yine benzeri yapılar oldu. Yani bu tarz e, trendler kırıldığında genelde ürünlerde yukarı yönlü çok daha istekli ve güzel fiyat hareketlerinin yaşandığını görebiliyoruz. Yine R S I tarafında da önemli bir alana gelmiş durumda günlük bazda ETHEREUM, e, R S I'yi. Burayı da takip etmekte fayda var. Hem iki sekiz yüz kırklı seviye hem de ETHEREUM R S I'ndeki bu düşüş trendinin kırılımı ETHEREUM tarafındaki hype'ın biraz daha artmasına neden olacaktır diye düşünüyorum. Altcoin piyasası tamamen Ethereum'un fiyat hareketine bağlı. Bu yüzden bu alanı takip etmek oldukça önemli.
Global tarafta peki ne var? Yani önümüzde bize engel olacak veya bizi destekleyecek veriler var mı dediğimizde on dokuz Mart'ta yaşanacak olan F E D toplantısına kadar gelecek olan çok önemli bir veri söz konusu değil. Bugün A B D piyasaları zaten kapalı. Orada Washington'da bayram olması nedeniyle kapalı. Fakat vadeli taraf açık ve vadeli tarafta da durumlarda sorun yok. Yine pozitif devam eden yüzde sıfır nokta yirmi ikilik bir pozitiflik var. Yani çok ciddi bir hareket yok ama en azından satış baskısında olmadığı rekor alanlarda seyreden bir A B D piyasası var. Biliyorsunuz Bitcoin A B D piyasaları ile de risk anlamında benzer olduğu için tabii Bitcoin bir tık daha riskli bir kategoride ama fiyat anlamında korele bir üründür ve A B D piyasalarının rekora doğru gittiği bu süreçte Bitcoin'in de ben pasif kalacağını düşünmüyorum. Video başında dediğim gibi Bitcoin'de muhtemelen önümüzdeki kısa vadeli süreçte rekor alanları arzulamaya başlayacaktır. Bunu destekleyen bir başka veri nedir dediğimizde dolar endeksinin de geçtiğimiz haftayı güzel bir alanda kapattığını görüyoruz. yüz yedili seviyenin altında kapanış gelmesiyle beraber dolar endeksinin de burada açıkçası zayıflamaya başlayacağını ben düşünüyorum. Yani yüz yedili seviye artık direnç konumunda. Eğer bu bölgenin üzerine atmıyorsa süzülme devam etmeli ve süzülmenin devam etmesi durumunda da riskli ürünlerde pozitif ayrışmalar kendini göstermeli. Başta tabii Bitcoin ve altcoin piyasası olmak üzere. Dolar endeksinin ana değişkeni Euro'dur. Bu yüzden Euro'nun dolar karşısında olan değerine de kısaca bakmak lazım. Bu tarz grafikleri elbette çok sık sık incelemiyoruz ama bu tarz kritik dönemlerde bakmakta fayda var. Euro'nun dolar karşısında olan grafiği çok uzun süredir ciddi bir kama oluşturuyor. Çok uzun süredir dediğim bu arada iki bin sekizlere kadar giden bir trendten bahsediyoruz. Buradaki trendin kırılımı elbette çok yakın bir alanda değil ama kısa vadede baktığımızda, daha kısa vadede baktığımızda buradaki verilerde de ikili dip gibi yapıların oluştuğunu görüyoruz. Aynı zamanda destek alanı üzerinde tutunan bir euro dolar olduğunu görüyoruz. Yani burada euro'nun bir onlara kadar hareket etmesi bile dolar endeksinin ciddi anlamda düşmesine neden olacaktır. Bu da elbette riskli ürünlerde risk iştahının artmasına neden olacak bir etmen olacaktır. Yani global tarafta da bizi endişelendirecek herhangi bir durum söz konusu değil dostlar. Bitcoin pozitif alanda tutunmaya devam ediyor. Daha yukarılara arzulayacağı bir bölgede fiyat hareketini devam ettiriyor. Ethereum tarafında Solana'nın darbe görmesiyle beraber pozitif ayrışmalar var ve umut ediyoruz ki önündeki kısa vadeli dirençleri kırıp bu pozitif ayrışmaları daha da devam ettirecektir.
Global tarafta dolar endeksi destek altında kalmış durumda. A B D piyasaları rekor alanda hareketine devam ediyor. En azından on dokuz Mart'a kadar önümüze çıkacak çok ciddi bir veri akışı da yok. Bizi negatif etkileyecek bir durum da söz konusu değil. Bu yüzden piyasanın yukarı yönlü hareketini beklemeye devam edeceğiz. Zaten çok uzun bir süre kalmadı. Yani bu Mayıs ayına kadar en azından benim şu an kafamdaki taslak öyle gösteriyor. Altcoin piyasasında başta Ethereum olmak üzere ne hareket yaşanacaksa yaşanması gerekiyor. Çünkü sonrasında önümüz gri, önümüz blue. O yüzden ne olacağını tahmin etmek çok kolay değil. Yani direkt piyasalar çakılacak da diyemem. Ama en azından bugünkü kadar negatif bir yapı sunmuyor bize Mayıs sonrası, yılın ikinci yarısı. O yüzden yani burada pozitif hareketlerin artık başlaması, biraz da ayrışması gerekiyor altcoin'lerin. Altcoin özeline birer birer girmeyeceğim. Bu hafta zaten bir canlı yayın yapacağız. Orada sorularınızı alacağım. Hepsine de bakmaya özen göstereceğim. Ama Ethereum'un tabii ki pozitif ayrışması altcoin piyasasının tamamına pozitif etki etmeli. E, bu anlamda da oradaki fiyat hareketlerini de takip edeceğiz, izleyeceğiz. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.